Atamızın en büyük emaneti yüzüncü yılında Cumhuriyet.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılına özel büyük coşku. Sevilen şarkıcı Soner Arıca ve bin dokuz yüz yirmi üç Kadın Koromuz Şef Erbil Aydın şefliğinde Cumhuriyet Marşı'nı seslendirecek. Bu özel etkinlik on yedi Ekim Perşembe günü saat yirmide Yahya Kaptan Şehit Polis Recep Topaloğlu Spor Salonu'nda. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı şerefine Soner Arıca ve bin dokuz yüz yirmi üç Kadın'ın muhteşem Cumhuriyet Marşı performansını kaçırmayın. Tüm halkımız davetlidir.
Emanetin emin ellerde bizde ata. Daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz.
Gülümse İzmit, gülümse.